Orada tutuldum da kardeş gönül derdinden oy. Gidem kardeş gidem, benim o köylerde çok alacağım var. Benim şu tıkmında çok alacağım var.
Alın. Alın alın.
Orada görmedim bahar yazı, orada görmedim kardeş ördek kazı oy. Fakirim diye vermediler sevdiğim kızı. Gidem kardeş gidem, benim o köylerde çok alacağım var. Benim o dağlarda çok alacağım var. Ahoy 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 ahoy. Köy sırrını babam yayardı. Ah dokuz kardeş aldığıyla doyardı. Oy. Odaya girdik mi de dayım kovardı. Etme felek etme, benim o köylerde çok alacağım var. Benim bu köylerde çok alacağım var.
Dayın da kovmasın seni canım.
Odaya girdik mi de dayım kovardı. Etme kardeş etme, benim o köylerde çok alacağım var. Ah benim bu tıkmında çok alacağım var. Dereye indim de taş bulamadım. Kardeş, kardeş ben ödemem. Bir yüzük yaptırdım taş bulamadım.
Kafa ayık mı? Kafa ayık mı?
Suna boylum ben ödemem.
Ayık ayık. Bravo, ayık sen. Bana öyle gelmiyor.
Ahoy ahoy ahoy.
Aya mama aya. Meyxana kimidir değil mi? Meyxana kimidir? Öyle özünden qoşu da qoymuş. Özünden qoşu da.
Hangi dağın ardındasın sevdiğim? Ayada ayada dönem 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 ağlaya ağlayam.
Kızıltıma gittin ha.
Ne kızıldı?
Ah bir mektup gönder ki de kurban olduğum yüzlerime de sürem sürem ağlayam.
Ne bir ha kızıldı?
Ah yüzlerime de sürem sürem ağlayam. Oy, oy, oy. Tövbe gitmem de ben o zalimin eline. Mevlam sen beni kavuştur da yine yarime yarime.
Sen.
Yine duman çökmüş de şu gürünün üstüne.
Bayram. Kameraya.
Ah yine duman çökmüş de Karkovanın üstüne.
Kamera.
Onlara da soram soram ağlayam.
Bırak beni.
Ah onlara da soram soram ağlayam. Oy, oy, oy.
Ya ben biraz aynen şiratım ha.
Başkan yeter mi?